Herkese merhaba. Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir altına, gümüşe bakalım. Öncelikle gümüşle başlayacağım. Gümüşte şu son düşüşün bir tepki sürecinde olduğumuzu söylemiştik. Ve yukarıda yirmi dört altmış altı geçilmediği sürece bunun bir tepki olarak kalma ihtimalinden bahsettik. yirmi dört altmış altı kırılacak olursa tepkiden daha güçlü alımların geldiğini ve bir önceki tepeye doğru yükselişlerin gelebileceğini konuştuk. Burada da bir ara direnç bölgesi olarak yirmi beş yirmi altı yirmi beş onu takip edeceğimizi konuşmuştuk. Son pazartesi günü yaptığım analizde de bakın şurada bir yatay bant içine girdiğimizden bahsettik. Bunun da direnç bölgesi olarak yirmi dört otuz yirmi dört yirmi, destek olarak da yirmi üç seksen üç yirmi üç yetmiş iki bölgesinden bahsetmiştik. Bu yatay bandın hali hazırda korunduğunu görüyoruz. Bakın burada size bir aslında işlem stratejisinden de bahsetmek istiyorum. Bu tür yatay bantlar oldukça güzel fırsatlar barındırır. Örneğin burada yukarıda yirmi dört otuz kırılacak olursa alım yapılarak minimum şu yatay bandın yüksekliği kadar bir e, hedef belirlenir. Bu tarz bir yükseliş geldiği takdirde de zaten bakın yukarıda yirmi dört altmış altının kırıldığı bir süreci takip ederiz. Dolayısıyla tepkiden daha güçlü alımların geldiğini söyleyip yukarıda yirmi beş doksan ikilere kadar şu bir önceki tepeye doğru yükselişlerin devamı beklenir. Ancak burada ben şu tarz bir hareketi tercih ediyorum. Bu tür bir kırılımda şu yatay bandın hedefine ulaştığında, bu da yirmi dört seksen sekize ulaştığında bu kırılım nedeniyle yaptığım alım pozisyonunun yarısını bu bölgede kapatırım. Çünkü bu e, ara direnç olarak gördüğümüz bölgeler çalışıp tekrar piyasa satışa dönecek olursa burada bu kırılan direncin altında oluşan son dibin altına stop koymam gerekir ve bu tarz bir düşüşte e, stopladığımda zarar etmek yerine burada kapattığım yarım pozisyondan dolayı e, karla bu kötü durumdan gene kendimi kurtarmış olurum. Aynı şekilde burada destek kırılacak olursa da açığa satış yapılıp gene şu yatay bandın yüksekliği kadar bir e, düşüş yaşandığında yarım pozisyon kapatıp geri kalan yarı pozisyonda bir önceki dibe kadar ulaşması beklenebilir. Burada gene tabii şuna bakmamız gerekecek. Bu düşüş gelecek olursa veya bu direnç kırılıp bu yükselişi takip edecek olursak aslında bu bölgelerde, bu tepe ve dip bölgelerde oluşan fiyat hareketlerine göre e, yönü tayin etmek çok daha sağlıklı olacaktır. Yani burada desteğe ulaştık veya dirence ulaştık diye o kalan yarım pozisyonu hemen kapatmamak daha doğru olacaktır. E, o Süreçte gene biz analizleri güncelliyor olacağız. Buradan ons altına geçecek olursak bakın ons altında da gene benzer bir hareket var. Ons gümüşte bahsettiğim gibi burada yukarıda direnç olarak iki bin kırk yediyi takip ediyorduk. iki bin kırk yedi iki bin kırk üç direnci kırıldığı takdirde alım yapılabilir ve ons gümüşte bahsettiğim o işlem stratejisi bu bölgede de uygulanır. Aşağıda ise destek olarak iki bin on altı iki bin dokuz bölgesini takip ediyoruz. Bu destek gene kırıldığında açığa satış yapıp bir önceki dibe ulaşacak bu strateji süreci uygulanabilir ons altında da. Burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Bakın şu düşüşün tepki sınırı iki bin seksende. iki bin seksen geçildiği takdirde ancak bir önceki tepeye doğru yükselişler gelebilir. iki bin yüz iki bin yüz on bölgesinde de gene bir ara direnç bölgemiz var. Bu seviyeler kullanılarak şu yatay bandın kırılımına göre e, pozisyon alınabilir. Burada tabi altın konusunda şu uyarıyı da yapmak gerekir. Altının destek veya direncini kırması durumunda gümüşte de benzer bir hareket görmüyorsak bu kırılımların fake kırılım olma ihtimali var. Bunu da en güzel altın gümüş rasyosundan takip edebiliriz. Buradan da altın gümüş rasyosuna geçecek olursak bakın buradaki yatay bandı takip ediyoruz. Gene yukarıda seksen beş otuz dokuz seksen beş on altı direnç bölgemiz, aşağıda seksen dört otuz dört seksen dört on yedi destek bölgemiz. Burada direncin kırılması, altın gümüş rasyosunun direncini kırması, ons altın ve ons gümüşte desteklerin kırıldığı bir süreci bize gösterecek. Desteğin kırılması ise ons altın ve ons gümüşte dirençlerin kırıldığı bir süreci gösteriyor olur. Dolayısıyla bu tarz altın ve gümüşteki destek direnç kırılımlarında dönüp altın gümüş rasyosunda da tersi kırılımlar geliyor mu, bunu takip etmek önemli olacak. Rasyodan da teyit almak çok daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.